Dun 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 dun. Ah sesini özledim. Ah aşkım benim. Bebek hesap. Vikendi'nin kralı, Vikendi'nin prensesi. Pardon, Vikendi'nin prensi. Gözümde canlanır koskoca mazi. 15.279 maç ne ara geldi geçti. Oynanan gün sayısı 3 yıl. Sezon puan 2000. Bu ne o eski s**t. Vay be. Başarım puanı 5800. Ne günlerimiz geçti. Ey güzel izleyiciler. Dex. S2G'nin ilk kurulduğu gün. İnsanın içi bir garip oluyor be. Vallahi insanın içi bir garip oluyor be. Çok değişmişsin be pubg Mobile. Bir bakmak istiyorum be. Vay be. Ne ara geçti. Daha dün gibi aklımızda değil mi? Mal gibi giremedik, salak gibi. Git sabah akşam 31 çek de bak ne oluyor seni. Ne oldu, bir sesin kesildi. Tamam. Bu kara kim abi? Alex Texas mı bu? 13.500'ü Vikendi'de geçen hesabım Vikendi oyunu bulmuyor be. Yaklaşık 6 aydır pubg Mobile videosu girmiyorum kanala. Bir garip, tam bir anlamıyla böyle. Uzun süre oldu, uzun zamanlar oldu. Arada duygulandık, sinirlendik, ağladık, beraber güldük, beraber gacı avladık. PUBG Mobile'ın gacı avcısı olduk. Sosyal medyanın gacı avcısı olduk. Ama gel gör ki yeisso devri kapandı gitti. Neyse oyun bulmuyor arkadaşlar. 2 dakika oldu. Hatta şöyle açayım. 2 dakika oldu, bulmuyor oyunu. Çok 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 eski izleyicilerim bir gün o zamanlar param yoktu. Bursa'dayken bir maskara gelmişti. Ve bir abi bana 10K mı 15K mı ucu atmıştı. Ve ben bunu çıkartamamışım. İçimde kalmıştı. O gün tam tamına 2 sene geçti. 2 sene. Dile kolay 2 sene. 2020 Nisan 1'de yayıncılığa başladım. Aşağı yukarı daha 2 sene olmamış bile bak. Öyle diyeyim ben size. Maskara tekrardan geldi. Maskara her zaman beni korkutmuştur. Param yokken o 10K UC'li çıksın diye yalvarırken ki hani böyle istek arzum sizler biliyorsunuz. Ve yaklaşık yine aynı. Bilerek 10.400 UC var. Daha da fazla yüklemeyeceğim. O zaman çıkmadı. Bu zaman da çıkar çıkmaz tam hiç bilmiyorum. Hiçbir bilgim yok. Bir denemek istedim sadece. Eski günleri yad etmek amacıyla. Şöyle bir pubg Mobile çekelim dedim. Öncelikle hepiniz yeisso kanalına, PUBG Mobile'ın büyüttüğü kanala hoş geldiniz. Eyvallah eyvallah, hoş bulduk, hoş bulduk kardeşim, ben de hoş buldum.
Hoş geldiniz.
Şu an durdur, like'ları yapıştır. Maskara gelmiş. Benim amacım maskara. Öncelikle biz 7 tane üye çıkartalım şöyle. Şunları çıkar. Bendekiler var istemiyorum. Dur bir dakika. Bir tane de buradan şey çıkarmamız lazım. Sanırım kask. %60 yazıyor. Tamam mı? %0 60 yazıyor. 56 oldu. 41 oldu. 60 oldu. 51 oldu. 51 oldu. 50 oldu.
Ha, o zaman en iyisi şu an buymuş. Okey. Şimdi yaklaşık 10.000 var. 20 tane onlu açma hakkımız var. 200 tane sandık. Bakalım çıkartabileceğiz mi arkadaşlar? Bir şey çıkmadı abi. Şu an çok alacağım olmadığı için ben bunu bir tık daha böyle dağıttıra dağıttıra yaptırmak istiyorum aslında. Abi hadi bir maskara be. Maskara geçen buzda AK'yi almıştım. Bu sefer de maskara alayım. Allah bereket versin. PUBG Mobile bu zamandır girmiyorsun yeisso deyip şu bana ver artık şunu be. Ver artık şu maskarayı. 2 sene önce alamadığım maskarayı ver ya. Var ya garip bir his var abi. Bu arada sabahın saat 6'sında çekiyorum. Stok video Bursa'ya gideceğim. Stok video çekiyorum. Bakalım. Ah be çıkmadı be. İyi hissediyordum. Bir tık kötüyü kaymaya basıyor. Kalbim kırılıyor. Bir çıksa var ya. Jülücüm bak ayağını alttan çek. Bir anda üstüne basarım ağlarsın. Tamam mı? VSS istemiyorum oğlum sana oynamıyorum bak. Oha M24 mü? Ya M24 hayatımda kaç gördüm? Beni kaç kere gördünüz ya? Bir kendi hava olsun diye tak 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 sokuyordum o zamanlarda. Ama o zamanlarda daha o zamanlar prime dönemimizde takır takır girebiliyordum abicim olaya. Artık yaşlandık hocam, yaşlandık ya. Emekliye ayrıldık. Maskara mı? Bak geldi bu. Tamam. Yani bu vardı galiba diye hatırlıyorum. Oğlum bir şey mi? Her türlü bir heyecan geliyor. Hadi bir daha dön. Motor iki tekerlek mi? Toyota'nın prenses motosikleti ne? O s**tiğim bana şey versene. Prens şeyi versene. Prens istiyorum. Prens, prens. Az önce prenses dedim ya büyük ihtimal prenses verdi. Hiç sıkıntı yok. Evet. Daha var. UC'miz var abi. Moral bozmayalım. Tamam. Güzel başladık. Ya kötü gidiyoruz. Sıçtık ama. Vallahi sıçtık. Hocam çok sıkıntılı. PUBG Mobile hiç mi değişmez ya? Hiç mi? O zamanlarda şanssızlık. Şu zamanlarda şanssızlık ya. Hocam bak geçen büyük konuşumda bir şeyler çıkmıştı. Şu an basacağım. Şu an basacağım. Onunla eğer maskara çıkarsa aranızdan bir kişiye 10.800 UC vereceğim. Bas gelsin be.
Oğlum şakalar inşallah gelmez.
Aynen. Arkadaşlar oh vallahi sevindim bak. Gerçekten sevindim bu sefer ha. Bak çıksa harbi bir tık kötü olurdum anlatayım. O 1000 TL'yi vereceğim de 1000-1500 TL. Tamam güzel güzel çıkmamız daha iyiydi benim için. Tamam bundan sonra verebilirsin hocam. Bundan sonra ver de gidelim ya. Vallahi gidelim hocam. Hiç yormayın bizi ya. Gel şuraya gel. Gel. En son sen geçen çıkardın ekmek parası, mama parası, mama. Tamam gel bas bakalım. Bas bakalım. Beklerim kızım. Beklerim. Bu arada çiftleşiyoruz Julie'de. Anne olacak ben de dede olacağım. Alırım böyle bir hey o spamlarınızı. Bir maskara gelsin de şey yapalım sevinelim hocam şöyle. Kızım oraya bak oraya. Potansiyelini ver p***. Yere bakma. Gel bir daha bas. Bir daha çıkartamazsan vallahi mama yok. 3 gün mama yok bak. Hocam çıkmıyor. Şöyle git. Şöyle git. Git git. Ben hissettim hissettim. O var ya 3 tane arka arkaya gümüş parçası geldi de ben hissettiydim anlatayım. Abicim bizim tutam yapmamız lazım. Bizim bir şeyler yapmamız lazım. Çok su içeyim ya. Hocam bizi kesmezdi bunlar. Abi bomba diş. Of. Şimdi Ver lan şunu. Geç yaptım. Ver be. Bir daha geç. Aman. Bir daha geç. Ne oldu? Son geç. Arkadaşlar bu oyundan bir neyse. Bizim abicim kaderimizde galiba bu var. Arkadaşlar bizim kaderimizde bu var. Yapacağımız hiçbir şey yok. Şu 6 taneyi açalım. 6 tane açalım hocam şöyle. Belki buradan bir tane bu M4 gelir de nasıl satayım. Bu M4 çıkarım diye başlık atarım ya. Bunca zamandır nasıl satayım. Atamadığım başlığı şimdi atarım ben. Eller kadir kıymet bilmiyor anam. Şimdi. Oğlum elimi bu arada bir şey değil mi? Uzun zamandır almıyordum ha şu cihazı. Vallahi bak böyle garip oldu. Bir şey diyeceğim. PUBG Mobile videosu gelsin mi ya? Bir kendi böyle. Vallahi bir özlemedim değil ya. Bak bir şu an elime aldım. Bir elektrikten mi hissettim ya? Hoşuma gitmedi değil bak şu an ha. Hocam sal beni. Gidiyorum ben. Çıktı çıktı. Çıkmadı hocam. Yapacak bir şey yok. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Çıkmıyorsa da bu oyunumuz PUBG Mobile'den ince. Yapacak bir şey yok abi. Ah be. Ah be. Yine çıkartamadık. 2 sene sonra arkadaşlar. 2 sene sonra yine aynı kanalda maskanın geldiği gün görüşmek üzere diliyorum ben. Şimdiden diliyorum. Yapacak bir şey yok hocam. O zaman da başaramamıştık. Şu anda başaramadık. Yüzdü ama ha. Vallahi bu arada yüzdü hocam. Vallahi yüzdü ya. Ah, karı kız şapkası geliyor amına koyayım. Ay ay. <clears throat> Yapacak bir şey yok kanka. Yapacak bir şey yok. Bütün işlerimizi bitirelim. Yapacağımız bir şey yok. Kısmetimizde yokmuş maskara. Hocam başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
Vallahi başaramadık. Bir kendini atalım şöyle bir. Bu arada benim ayarlarım bile yüklü olmadığına o kadar eminim ki. Aynen bu arada ayarlarım hiçbir yüklü değil. Oğlum oyun çok değişmiş ya. Abi ismim yazmıyor uçakta. İsmim bile yazmıyor koyayım. Oğlum harbi emekli olmuşuz ha. Harbi emekli olmuşuz.
Oğlum yes yok.
Oğlum ne ya 6 ayda oyunda yokum koyduğumu ne ya. Oğlum bir şey diyeyim bak, şuradan çıkarsam abi bir kişiye 663'e. Çıkamazsam sikerim, boş verin. Atlamayı daha unutmuşum arkadaşlar. Ben bunu hayatta çıkamam bu arada. Yemin ederim özlemişim şu oyunu. Adam atladı oğlum. Adam atladı. Ulan bir ara var ya benden hızlı atlayan hiç kimse yoktu ha. Abi bir dakika, şu an çok sıkıntı. Abicim eline uçak sahibine vurdum, sıkıntı yok.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Vallahi. Oğlum dur lan dur. Konuşma lan, dikkat atma. Silahdan at lan at silahdan at. Öleceğim ben, öleceğim canım at. Atar şunu at. Oğlum bunlar arkadan vuracak beni.
Mı lan bu?
Abi bir dakika yardım dur, anlaşabiliriz anlaşabiliriz. Abi mermim bitti. Mermim bitti. Mermim bitti. Oğlum mermim bitti lan, bıraksana. Ay.
Beni tutsana Efe.
Oğlum kız mıydı bu? Hanımefendi anlaşabilirdik. Niye vurdunuz ya?
Yok abi, erkeğim, şaka yaptım.
Ha bir dakika, beni vurdu mu kızdı?
Evet.
Oğlum 6 aydır oynamıyorum. Kim bilir kimler var şimdi kalbinde. O kalbi sik içinde ben yoksam. Sesim iğrenç bu arada.
1 hour later.
Elimdeciğim öpüyorum seni. O küfür etmeyin lan p***. Terbiyesizlik yapmayın lan, kızlar var uçakta. Oğlum siz ne kadar şerefsiz insanlar olmuşsunuz. Oğlum ben size bunu böyle öğretmedim. Ben size küfürsüz, aile saadeti bir weekend'i bırak dedim zamanında. Ne oldu oğlum bu ya?
Tamam.
Hocam şunların bir koyayım mı? Hile var galiba.
Dur abi, geliyorum ya.
Gel lan buraya. Oğlum hani vurmayacaktın lan? Güvendiğim sana lan.
Ya dosta güven, düşmana korku.
Dosta güven, düşmanı korkum lan. Koydum hani dostluk biz. Nasıl güven bu?
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum ya.
Ya senin ben tam baya baya unutulmuşsun bu arada be. Sen unuttun mu lan? Bir yoruma bir kalp, bir yeisso ya da benimle en son anın ya da ilk anın ne? Bir yaz bakayım. İlk defa beni nerede izledin? Harbi merak ettim lan şu an. Bir duygulandım be. Dur. Anıl. Yani güzel Anıl. Yani.